Fethiye Şoförler Odası Başkanı Şaban Taşar, bu yasanın Fethiye'de uygulanıp uygulanmayacağı tartışmalarına yanıt verdi. Taşar, TÜHOB'un aldığı karar ile Fethiye'de altmış beş yaş üstü vatandaşların ücretsiz binip binemeyeceğini cevapladı.
Evet, e, tabii son yıllarda hep gündemimizde olan e, altmış beş yaş ücretsiz taşıma ile ilgili toplu taşıma esnafı e, devletten aldığı gelir desteğinin yeterli olmadığı konusunda e, çeşitli platformda çeşitli beyanatları vardı. Bunları yakından takip ediyoruz. E, akabinde tüm Özel Halk Otobüsleri adı altındaki TÜYOP e, Derneği e, edindiğimiz bilgiye göre e, on beş Ekim Pazar günü dün itibariyle bir geniş çaplı bir toplantı yapıp yaptıkları değerlendirmede almış oldukları gelir desteğinin ortalama dört gün içerisinde tükendiğini, geri kalan yirmi dört yirmi altı günde e, yaptıkları taşımanın kendilerine e, zarara uğrattığını ve e, toplu taşımaya devam etme açısından bunların bir şekilde sübvanse edilmesi gerektiğini açıkladılar. Ve bir düzenleme yapılıncaya kadar e, sadece ayın e, ilk dört günü taşıma yapalım şeklinde bir beyanatta bulundular. Tabii bu e, yapılan açıklama e, tüm Özel Halk Otobüsleri adı altındaki, yani TÜYOP, e, kısacası TÜYOP adı altındaki derneğin yapmış olduğu bir açıklama. Henüz e, devletin, Ulaştırma Bakanlığı'nın ya da Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın bu konuda almış olduğu bir karar ya da yapmış olduğu bir düzenleme yok. Halen e, yasal olarak taşıma devam etmekte. Ancak e, toplu taşıma esnafı da e, bu gelir desteği yetersizliğinden dolayı e, sesini duyurma amaçlı e, çalışmalarına devam ediyor. Biz de yakından takip ediyoruz. Şu anlık yasal mevzuat olarak bir değişiklik yok. Bunun böyle bilinmesini isterim.